Efendim, Kazakistan yerli QazVac aşısının üretimini başlattı. Kazak bilim insanları tarafından geliştirilen aşı 26 Nisan'dan itibaren vatandaşlara uygulanmaya başlanacak. Yerli aşının ilk 50 bin dozu Jambıl bölgesinde üretilerek bölgelere dağıtıldı.
Kazakistan'da yerli QazVac aşısının ilk dozu Güney Kazakistan'da yer alan Kazak Biyolojik Güvenlik Araştırma Enstitüsü bünyesinde üretildi. Kazak bilim insanları tarafından Covid-19'a karşı geliştirilen aşı tüm klinik deneylerde güvenliği kanıtlandı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev Twitter hesabından QazVac aşı üretimi artırılarak tüm vatandaşların kullanımına sunulacak açıklamasını yaptı. Yerli aşının ilk dozunun bölgelere dağıtım sürecini Başbakan Yardımcısı Yeralı Tugjanov yerinde takip etti. Tugjanov konuşması sırasında Kazakistan Covid-19'a karşı kendi aşısını geliştiren dünyanın ilk 5 ülkesi arasına girdi açıklamasını yaptı. Ayrıca uluslararası standart sertifikasını alma sürecinde Türk firmasıyla işbirliği yürüteceğini de dile getirdi. Yerli aşı 26 Nisan'dan itibaren halka uygulanmaya başlanacak. 21 gün aralıklı ikinci dozu yapılması gereken aşı özel soğutma sistemine gereksinim duymuyor.